Merhaba, Doçent Doktor Cenk Kılıç. iOSnet kolajen, içeriğindeki kolajen, hyaluronik asit, C vitamini ve biyotin sayesinde ciltteki yaşlanma çizgilerini, kırışıklıkları azaltmaya yardımcı olur. İştahı azaltarak kilo kontrolü sağlar. Cilt dokusunun eksikliğini giderir, nemlendirir. Saçlarınızı ve tırnaklarınızı güçlendirir. Yaraların iyileşmesine katkı sağlar. Selülit yani portakal kabuğu görünümünü azaltır. Kemik yoğunluğunun artmasına yardımcı olur. Kas gücü ve kas kütlesinin artışına yardımcı olur. Bağ dokuları güçlendirerek sporcuların sakatlık yaşamasını önlemeye yardımcı olur. Eklemlerin iyileşmesine yardımcı olur, eklem ağrılarını azaltabilir. iOSnet kolajen.